Hadi hadi. Balkona dur, balkona.
Şöyle ıslanma, sigara çekelim. Güneşte ne ısıtıyor? Böyle bulanıkta. Sağ ol, Allah razı olsun hocalar. Kaderimizden epey.
Lan şöyle çiçekler de çek de gir var. Gel. Ver ıslan. Şöyle gireceksen de biz içeri gidelim.
Al oğlum gel. Yeter.
Salonu çek, odaları çek, dolapları çek.
Orada çekeceğiz.
Ne, o da şey yaptı, bu taraf.
Evet. Şimdi şunu şuradan başla, salondan, odalardan, mutfaktan. Buz düşürmezsinler. Işık yakayım mı? Olmaz.
Şu anda iyi gibi.
İyi. Buz düşürdün ya burayı. Mutfağa git, oradan bu yanına geç, şuradan çek. Bugün gönderir misin ikindinden sonra?
Deneyelim bakalım. Eğer gönderemezsek bir şey onunla uğraşırız.
Facebook ne diyorlar işte.
Olmazsa
<coughs> Emirdağ'dan gönder. Burada evde gönderemezsen <coughs> ille istiyorlar.
ya şey alırız.
Şöyle gönder, çek diyorlar.
Ya en şeyinde bir şey alırız. Bunun hafıza kartından alırız. Onu aktarırız bunu. Tamam. Tamam mı?
Tamam.
Onunla onu alır gidersiniz, onu da kalır şeye
Ne gerekiyorsa bunu göndermeye bak Allah izin verirsin.
bakarız. Bura tamam değil mi? Burada herhalde bir şey yok.
Oldu bir şey.
Dedi bize otururken çevirdim.
Gel açayım o da görünsün açayım.
Tamam gerek yok.
Açtım açtım gel. Gel.
Bunun bir şey oluyor. Fazla olursa almıyor falan diye bir şey var.
Yok bunun
Şu arabayı çek, şu araba. Konya arabası.
Dakikası oluyor.
<laughs>
O araba Konya'da mı yapıyor? Yok Konya.
ne?
Konyalıyım ben falan diyordu da tam.
Adam Konyalı'dır, her yerde yapılır.
Her yapanlar.
O araba yapılmayacak diye şey mi var?